İki oyuncu kapattı. Eskiden olsa ipe dizerdi Hazard.
Kimi düşünse o, kime baksa o, kime dokunsa o, kimi çağırsa o. Onsuzluğa alışmaya çalışıyor Pep. Aslında görmek istediği, özlediği o İlkay Gündoğan.
Yerde ve çok canı yanıyor gibi gözüküyor Leo Ostigard.
Mbappe dokunsalar ağlayacak. Kimse dokunamıyor, bu yüzden ona dokunmuyorlar.
Icardi bilmiyorum diyor.
Şimdi Mbappe yine orada kim var? Orada genelde Neymar olurdu işte. Oralarda Neymar olurdu işte. Hayalini kurdu Mbappe. Yok. Neymar yok.
Hoşça kal deme vakti geldi fakat ben nasıl veda edeceğimi bilmiyorum. Çünkü bunun olacağını hiç düşünmemiştim. Böyle hayal etmemiştim.
Uzak mesafe. Trossard. Trossard direkt.
Eski bir Manchester City'li Leroy Sané. Ustada yabancı bir isim değil, tedirgin etmeye devam ediyor Guardiola'yı.
Top sekti. Drogba offside. Offside. Çok eleştirildi. Çok büyük sorunlarla baş etti. Mental problemler, saha içi problemler. Kai Havertz.
Sorun nedir diye sordum. Artık seni istemiyorlar. Neden? Olduğun kişi yüzünden Kevin. Çok sessizmişsin.
Bazı geceler vardır unutulmaz. Bazı geceler vardır siyahtır ama ötesi aydınlıktır.
Kumdan kaleniz varsa denizin insafına kalmışsınız. Futbol dağılmayı kesinlikle cezalandırıyor.
Anne ne yapıyorsun?